Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iyi pizza... Dur aman akıyım, şunun sesini bir kısayım. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aylar sonra, yıllar sonra, yıllar ne amına sanki. Aylar sonra bir video çekmeye karar verdim. Niye bu kadar video gelmiyor? Çünkü keyfimin hikayesi vallahi. Hiçbir sebebi yok. Bir seriye başlıyoruz. İyi pizza, güzel pizza. Şimdi yavaştan başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hemen geçelim. Birinci gün, birinci gün. Yeni yeni bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde bulaştığının farkında mısın? Olur mu böyle şey? Sana bir sikerim. Olur lan böyle bir şey. Unla mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. Altı dilime soslu ve peynirli hemen. Şimdi ilk olarak hamuru açıyoruz. Tamam. elli sekiz dolarımız var. Malzemeler mali. Tamam. Tamam arkadaş hadi. Ya şu ekranı şöyle yapayım ben bir ya. Heh, tamam arkadaşlar. Hallettim sorunu. Şunu da çekeyim şöyle. Şimdi ilk önce sosumuzu yayıyoruz şöyle. Sonra peynirimizi. Ya video, birkaç tane video izledim. Önceden biliyorum ama hiç oynamadım. Sadece videolarını izledim. Hadi ama hadi. Bir. Tamam hadi geç. Çok da önemli değil. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza senin ananı sikeyim ben. Aslı lafını siktir lan yavşak. Hadi git. Göt veren. Ya şunun sesini bir kısamıyoruz mu ya? Bekleyin arkadaşlar. Tam sesini kıstım. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemelerine hiç bulaşmayalım. Sa- sade sos ve peynir. Aman akıyım zaten başka malzeme yok ki. Sade sos ve peynir var. Neyse. Bak sana var ya, malzemeden çalmıyorum. En iyi malzemeleri koyuyorum ha. Bak şunu, ne bu? Tamam ver ver. Arkadaşlar bu arada parmağım kameraya gidiyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Maruz görün. Şunu bir altıya bölelim. Tamam. Buyurun efendim, buyurun. Nasıl yaparsın bana bu kadar bu kadar iyi bir pizza? Ta yaparız canım. Kolay iş. Pizza. Onun için buradayım.
Tamam. Yarrama bak zaten pizzacıya ne döner için mi geleceğiz sanki? Neyse boşver. Ne bu hiçbir şey demedi. Pizzanın için buradayım dedi. E ben buna ne koyacağım? Sos mos belirtmedi. E ben buna ne yapacağım şimdi? Bence ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi biz sade sos koyarsak niye peynir koymadın der. Peynir az bir şey koyalım, tamam. En azından sosluk bölümde kalsın ki belki şey de olur. Keselim. Hey iyi güzel. Ha tamam. Şu ne lan? Onu siktir et, siktir et. Bir peynirli pizza, sosu unutma. Sosu asla unutma. Tamam yarram, ne kızıyorsun? Hemen böyle kameradan çıkıyorum amına pizzayı keseceğim zaman. Sen nasıl bir güzelliksin bu ş- okuyamadık amına. Ekspres kargo buyurun. Tamam. Ne çıkacak? Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği. D P D'den sonra. <laughs> Bu nasıl dernek amına koyayım? Dünya Pizza. Neyse. Pizzanın mükemmel amına koyduğum o maskesini okuyamıyorum ki. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir Maypad. Ha Maypad, tamam tamam hatırlıyorum. İzledim. Şuradan bir tablet gibi bir şey geliyordu. Sponsor var burada. Burada başarılar. Burada da para, tamam. İyi günler. Belki öyle mi? İlk günü atlattık arkadaşlar. Bakalım kaç dakika olmuş. Hı. Bu arada gecenin iki buçuk, iki buçuk ne iki buçuk, üçü amına koyayım. Sucuğa geçtik. Neyse arkadaşlar, bu bölüm biraz kısa sürsün. Öbür bölümlere saklayalım. Pizzacıda şimdi ne yaptık? Sucuğu açtık. Dükkanımızı açtık. Her şeyi yaptık yani, yapmadığım bir şey kalmadı. İleriki bölümlerde zeytin var, sucuk var, ay sucuk diyorum. Zeytin var, soğan var, mantar var. Şu ne? Bu ne lan? Dolma ver herhalde. Var da var işte. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Kanala abone olmayı unutmadıysanız, abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.